Tarihler 1912'yi gösterirken genç bir Osmanlı subayı Trablusgarp'ta parlamaya başlamıştı. Binbaşı Mustafa Kemal Atatürk yabancı kuvvetlere karşı gösterdiği başarılar ile mücadeleci ruhunu ortaya koyuyordu. Aynı yıl Karşıyaka'da ise Türk gençleri bir zeytin ağacının altında aldıkları kararla yeşil kırmızı renklerin altında birlik olup spordaki yabancı egemenliğine son verme çabasına girişmişlerdi. Yıllar geçtikçe Mustafa Kemal Atatürk Balkanlarda, Çanakkale'de Türk milleti için savaşmaya, zaferleri kazanmaya devam ediyordu. Zühtü Bey ve arkadaşları ise Rum ve Ermeni takımlarını bir bir yeniyor, milli mücadeleye hem psikolojik hem askeri destek sağlamanın onurunu yaşıyordu. Kurtuluş Savaşı'nda Büyük Komutan Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde misak-ı milli sınırlarını korumak, vatanını seven tüm gençler gibi Karşıyakalı gençlerin de aklındaki tek amaçtı. Sonunda bu mücadele sonuç verdi. Türk milleti özgürlüğünü kazandı. Bu mutluluğu taçlandıran ise Karşıyakalıların bu özverisini ödüllendiren Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten geldi. Karşıyaka Spor Kulübü armasında ay yıldızımızı bulundurma şerefine erişti. Bu gururu ilk günkü heyecanla yaşamaya devam ediyor, verdiği sorumluluğun bilinciyle hareket ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz.